Ben söyledim o tarafa geçsin. Şimdi buradan çekil, olur komutan çok uzakta kalacak. Oradan bu tarafa çekersen daha iyi olur. Yok, burada çekersen. Oturuyor, şey yaptım, o tarafa gitti oradan çektim.
Biraz bu tarafa kayalım.
Evet, öyle konuşmaya başlamadan 1-2 saniye önce kaydı başlatırsan. Kürsüdeki bayan. Geliyor.
Evet, demek ki varmış.
Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın 9. ölüm yıl dönümü Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın konuşmaları. Protokol sırasına göre çelenklerin anıta sunulması. Sayın Cumhurbaşkanı. Merhum Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın ailesi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile bayrakların göndere çekilmesi ve yarıya indirilmesi.
Anıt Özel Defterinin imzalanması. Sayın Cumhurbaşkanı. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın oğlu Sayın Serdar Denktaş'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Büyükelçi, komutanlarımız, devlet erkanı, sevgili dostlar, onsuzluğu yaşamaya başlayalı 9 yıl oldu. Her geçen gün eksikliğini daha fazla hissettiğimiz, yaşanan her olayın ardından onu andığımız, özlediğimiz liderimiz. Sadece biz çocuklarının değil, halkımızın da aynı şekilde zor zamanlarda sığınabileceği o liman artık yok. Her koşulda gülerek bakmayı başaran gözleri, ilham veren sözleri, zorluklara karşın yıkılmayan direnciyle hiçbir koşulda gelecekten umudumuzu kaybetmememizi sağlayan liderimiz, babamız, dedemiz. Bugün onu biraz buruk, oldukça mahcup ve üzgün ansak bile huzurunda bulunarak yeniden cesaretlendiğimiz, yine geleceğe umutla bakma istencimizi çoğalttığımız, yaşanmakta olan zorlukların sona ereceğine olan inancımızı büyüttüğümüz bir an yaşıyoruz aslında.
Onun geçtiği zorlu yolların bir başka şeklini yaşıyoruz çünkü bugünlerde. Kıbrıslı Türk'ün yaşadığı en zor günlerde pes etmemiş, insanımıza mücadele azmini yayabilmişti. Halkı adına yürüttüğü davası esnasında gün geldi vatanından kovuldu, gün geldi vatanına kovuldu. Halkına, davasına, devletine ve ana vatanına asla sırt dönmedi. Kimseye boyun eğmeden, davasından zerre kadar sapmadan, ısrarla ve inatla Kıbrıs Türk'ünün saygın bir halk olması, dünya içinde hak ettiği yere ulaşabilmesi için uğraş verdi, düşündü, konuştu ve yazdı. Bu yüzdendir ki kendisini seven sevmeyen, fikirlerine ve duruşuna katılan ve katılmayan her kesimin saygısını kazandı. Hepsinden önemlisi, yurt dışından kendisine gösterilen saygıyı kendi üzerinden halkına yansıttı. Kalabalığın içinde yalnız bir adam, karanlıklar içinde ışığı, acılar içinde sevgiyi yakalamayı başarabilen, sıkıştığı anda espri yaparak ortalığı yumuşatan, hoşgörülü, hazır cevap, özgüven sahibi, herkesin kabul ettiği parlak zeka sahibi, sanatçı ruhlu, vatansever, Atatürkçü, inancı yüksek insan. Babam, hepimizin babası. Yol göstericiliğine bugün her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyorsak, bunun nedeni senin yıllar içinde halkından kopmadan verdiğin mücadeledeki haklılığındır. Gösterdiğin yolda yürümeye, ilerlemeye devam edeceğiz. Ardında bıraktığın üç evladın ve halkın senin yokluğuna alışamasa da tek tesellimiz artık diğer üç kardeşimizle ve hep üstlerine titreyerek andığın bu toprakları vatan yapmak için canlarını veren şehitlerimizle birlikte olmandır. Ruhun şad olsun. Ben, kardeşlerim, torunların ve halkın seni çok özledik. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kurucu Cumhurbaşkanı Sayın Rauf Raif Denktaş'ın değerli ailesi, değerli protokol, bugün kurucu Cumhurbaşkanımızın aramızdan ayrılışının 9. yıl dönümünde onu sevgi, saygı, minnet ve hürmetle anmak için burada mezarı ve mekanı başında, manevi huzurunda toplanmış bulunmaktayız. Bir kez daha ruhu şad olsun. Sayın Rauf Denktaş çok erken yaşlarda Kıbrıs Türk'ünün en karanlık günlerinde lider Doktor Fazıl Küçük'ün saflarında, liderliğinde Kıbrıs Türk halkının mücadelesinde etkin rol almak için ilk önce Halkın Sesi gazetesinde yazdığı yazılarla, bilahare bir savcı olarak Kıbrıs Türk halkının mücadelesinde etkinliğini artırmak, Doktor Fazıl Küçük ve arkadaşları ile o zaman anavatan Türkiye'den uzak olan Kıbrıs Türk halkının yakınlaştırılması için kurduğu temaslar, oynadığı önemli etkin rol ve haliyle o virajda 1960 öncesinde onun hukuk bilgisiyle 1960 müzakerelerinde Londra'larda, Zürih'lerde o önemli anlaşmanın altına imza atılırken Kıbrıs Türk halkının Kıbrıs Cumhuriyeti'nin eşit ve kurucu ortağı olması ve aynı zamanda da fevkalade önemli olan geleceğimizi kurtaracak garanti ve intifak anlaşmaları ve Türkiye'mizin Kıbrıs Cumhuriyeti ve Kıbrıs'ta etkin ve fiili garantörlüğünün o anlaşmaya koymasında Rauf Raif Denktaş'ın çok önemli bir rolü vardı. Kendisine müteşekkiriz. Ve bilahare bildiğiniz gibi yaşananlarla 1963 saldırılarından sonra uçakların buraya gelebilmesi, Cengiz Topeller'in Erenköy'de orada şehit düşerken Türkiye bütün uçaklarını buraya garantörlük hakkından dolayı gönderebilmesi, 1974'te Mehmetçik'in adaya ayak basması yine o garantörlük hakkına bağlıydı. İşte bu garantörlük hakkının Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası ve ekine konulmasında Rauf Raif Denktaş'ın çok önemli bir etkinliğe rolü vardı. Dolayısıyla bunu tarihe kaydetmek için bir kez daha 9. ölüm yıl dönümünde bir kez daha not etmek istiyorum.
Kendisinin mektebinden yetişen şu andaki özel temsilcim Sayın Ergün Olgun'un son yayınlanan kitabında yıllarca verdiği mücadele, müzakere masasında cesur yürek Rauf Denktaş'ın nasıl karşı tarafa Kıbrıs Türk halkının hak ve çıkarlarını savunduğu ve dolayısıyla verdiği mücadeleyle 1974'ten sonra karşı tarafın bütün itirazlarına rağmen uluslararası camiaya bizim eşitliğimizin kanıtlanabilmesi için halkının tam onayıyla işte 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve onun tabii ki kurucu Cumhurbaşkanımız olarak tarihe geçmesi Kıbrıs Türk halkının tarihinde bir dönüm noktasıydı. 1983'ten sonra verilen mücadeleyi hep birlikte biliyoruz. Annan planındaki duruşu ve söylemleri, bilahare yapılan çeşitli müzakerelerde yine Kıbrıs Türk halkına karşı tarafın ısrarla yaptığı haksızlıklar, Kıbrıs adası tümü Güney Kıbrıs'a, Rumlara aitmiş gibi siyasetlerini acımasızca ambargo ve izolasyonların sürdürülmesiyle devam ettirilmesi ama netice itibariyle Kıbrıs Türk halkının direnişi ve bu direnişe önderlik ve liderlik eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ı ölüm yıl dönümünde bir kez daha tarih önünde minnet, saygı, özlem ve hasretle anıyoruz. Değerli kardeşlerim, Rauf Raif Denktaş da çok sohbet etme fırsatına nail olmuş bir cumhurbaşkanıyım. Kendisiyle yaptığım sohbetlerin bir tanesinde yine kayıtlara geçmesi bakımından ifade etmek istiyorum. 1974 20 Temmuz Harekatı'nın öncesinde o akşam Atatürk rüyasına giriyor. Sayın Denktaş diyor Atatürk kendisine, konjonktör değişmiştir. Hazır ol. Ve erken saatlerde Asaf İnhan'ın telefonuyla uyanıyor ve kendisine hayırlısı olsun, müjde veriyorum, Türk askeri adaya çıkıyor demesiyle Sayın Rauf Raif Denktaş'ın hayatının en önemli, en duygusal anını yaşaması ve kendisi de ifade etmiştir. Kendisi Türk askerini tekrar adaya getiren adam olarak anılmak istemektedir. Ve son nefesinde de bizlere vasiyeti egemenliğe, devlete ve Türkiye'ye sarılınız demesiyle bizlere veda etmiştir.
Şu anda ben halkıma sesleniyorum. Ben de Denktaş'ın bir öğrencisi ve talebesiyim. Çocukluğumdan bu yana babamın bana verdiği öğütler, onun söylemleriyle yetişmiş, gelişmiş ve bir noktaya gelmiş, seçilmiş bir cumhurbaşkanı olarak ona buradan vaat ediyorum. Onun ısrarla üzerinde durduğu egemenliği şu anda ben dünyaya haykırmaktayım. Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne, yabancılara, her türlüsüne artık federal temelde bir anlaşmanın tarihe kavuştuğunu, çünkü hiçbir zaman iyi niyetli bir müzakere süreci ile karşı karşıya kalmadığımızı, netice itibariyle Crans-Montana'dan sonra artık egemen eşitlik temelinde yan yana yaşayan işbirliği içerisinde iki devletin var olması ile Kıbrıs'ta ancak adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşmaya varılacağını gür sesimizle, halkımızın da desteğiyle, Türkiye'mizin de tam uyum içerisinde dünyaya haykırmaya devam ediyoruz. Değerli kurucu Cumhurbaşkanımız, bir kez daha sizleri yad ediyor, minnet ve hürmetle anıyor ve sizlere bir kez daha minnet duygularımızı ifade ederken bir kez daha ruhu şad olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Tören sona ermiştir. Arz ederim.